Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Leon'dan sonra ikinci bir yakıt videosuyla karşınızdayım. Golf 5 aracım. 1.4 TSI motora sahip 140 beygirlik BME kodlu motor. Sadece benzinli. Şimdi buradan İstanbul'a bir yolculuğumuz olacak. Bir ufaktan bir yakıt tüketimine bakalım hep beraber. Bakalım neler yakacağız. Görüşmek üzere. Şöyle yakıt bilgilerimizi sıfırlayalım. 1 numarayı da sıfırladım. 2 numarayı da sıfırladım. Depomu doldurdum. 880 kilometre gider diyor arkadaşlar. Şöyle aldığım yakıtı da paylaşayım. Çeyrek depo vardı. 48 litrelik bir benzin aldım. 1754 liraya. Şimdi marşımıza basıp ufaktan yola çıkıyoruz. Bismillah. Yolun ilerleyen zamanlarında görüşürüz. Yozgat'tan herkese selamlar arkadaşlar. Yolculuğumuzun 2 saat 18. dakikasındayız. 120'nin aşağısına, yani 110'un aşağısına düşmedim diyebilirim. Şöyle bakalım, 97 kilometre ortalama hızımız var. 223 kilometre gelmişiz. 760 daha gider diyor. Az önce 880'di. Bir yokuş çıktık, ondan dolayı düştü. 5.8 litre ortalamayla yolumuza devam ediyoruz. Henüz daha bir diş yeni düştü. Yani güzel ilerliyoruz şu anda. Bakalım yolun sonunda neler olacak. Böyle tıngır mıngır gidiyoruz. Yolun ilerleyen zamanlarında görüşmek üzere. Yolculuğun 4. saatinden selamlar arkadaşlar. Elmadağ'ı geçtim, Ankara'ya doğru gidiyorum. Çeyrek deponun bir diş aşağısına indik şu ana kadar. Biraz hızlı geliyorum. 6 litre yaktık ortalama. 510 kilometre menzil gösteriyor. 409 kilometre yol gelmişim. Ortalama hızım 101. Zaten seri geldiğimde buradan bu şekilde anlayabilirsiniz. Yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. 8.45, 8.40 gibi inşallah var gideceğimiz noktaya ulaşacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Yolun ilerleyen zamanlarında görüşmek üzere. Herkese selamlar. Geldik. Ankara'nın girişindeyiz arkadaşlar. Yakıt tüketimimiz 5.9 litre. 600 kilometre daha gider diyor. 428 kilometre yol yapmışım. Ortalama hızımız da 101. Bu şekilde ilerliyoruz. 4 saat 10 dakika olmuş. Şimdi biraz mola vereceğiz burada. Arabamız da biraz dinlensin. Ondan sonra yola devam.
Kalmadı demek ki sana bir sabrım. Kararların yordu, ne şüphem yok. Bir bildiğim yok ya da bir farkım.
Bolu 4 Divan'dan herkese selamlar. Şimdi aracımıza bir yakıt alacağız arkadaşlar. Yarımın altına düştü. 6.5 litre ortalama tüketimimiz görünüyor. 270 kilometre menzil gösteriyor. Biraz çöktüğüm için düştü menzilimiz. 594 kilometre yol yapmışız. 106 kilometre ortalama hızımız bulunuyor arkadaşlar. Biraz performansla gittiğim için yakıtı alayım dedim. Ne olur ne olmaz. Şimdi sizle zaten birazdan yakıt bilgisini paylaşırım. Yakıtımızı alalım, yolumuza devam edelim. Yakıtımızı aldık arkadaşlar. 39 litre aldı. Bunun hesabını yapar birazdan sizle paylaşırım. Ekrana yazmış olurum kaç litre yaktığımızı, yolu bilgisayar doğru mu değil mi? Şimdi şuradan sizinle 1 ve 2 numara var. 1 numarayı sıfırlıyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Görüşürüz.
Haldeyim, farkında mısın?
Arkadaşlar yolculuğumuzu tamamladık. 878 kilometre yol geldik. 110 kilometre hız ortalama hızımız var. 7 saat 59 dakika 6.9 litre ile tamamlamış bulunuyoruz. Normal bir kullanıma göre bence yakıt değerleri gayet normal. Yani biraz daha normal kullansaydım, ekonomi odaklı kullansaydım yaklaşık bir litre kadar daha düşürebilirdim ama normal kullanmayı tercih ettim. Yakıt değerlerimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bursa'dan selamlar. İstanbul'a girdik. İşimizi hallettik. Onunla alakalı da yine video çekemedim ama ufaktan bir bilgi vereceğim sizlere ayrı bir videoda. Nasıl olduğuyla alakalı. Şimdi Bursa'ya geldik. Hala ikinci depodayız. Üçüncü depomu aldım. Şu anda Sivas'a doğru yola çıkıyorum. Üçüncü depomun bilgilerini, ne kadar yaktığımı, kilometreyi göstereceğim. Kilometrelerin arasında geçiş yaparak Toplam kilometreden böleceğiz. Bakalım ne kadar yaktık, ne yaptık hep beraber göreceğiz. Şimdi şöyle bir bakalım kaç kilometre yol yapmışız. Toplam 7 litre ortalamamız var. 1192 kilometre yol yapmışız. Önceki galiba 600 küsürdü. Şöyle yakıt bilgimi de paylaşayım. 49 litrelik bir benzin aldım 1747 liradan. Şimdi yavaştan Sivas'a doğru yolculuğumuz da başlayacak. Yine bir yerde durup benzin alırsam bunu da bilgisini vereceğim. En son Sivas'a geldiğimiz zaman ne kadar yaktık hep beraber hesabını yapacağız. Yolda görüşürüz. Eskişehir'den selamlar arkadaşlar. Geldik Eskişehir'e. Şimdi bir kahve molası verdik. Bu arada yakıt bilgisi paylaşmak istedim sizinle. 6.3 litre ile yolumuza devam ediyoruz. 800 kilometre menzil gösteriyor. 187 kilometre yol gelmişiz. Ortalama hızımız 102, 108 civarıydı. Eskişehir'de biraz düşmeye başladı. Şehir içine girdiğimizden dolayı. Bu şekilde ilerliyoruz yolumuza. 1 saat 50 dakika olmuş biz çıkalı. Şimdi kahvemizi alıp yola devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Ankara'nın girişinden selamlar arkadaşlar. Saatimiz 1'e 10 var. 5.9 litre ortalama ile ilerliyoruz. 630 kilometre menzil gösteriyor. 383 kilometre yol gelmişiz. Ortalama hızımız 100 kilometre saat. 3 saat 50 dakikadır yoldayız. Yakıt bilgisi şöyle, Android tape taktırdığım için şuradan da gösterebilirim. Kalan yakıtımız 37 litre olarak gösteriyor. Bunun doğruluğunu, yanlışlığını yol bilgisayarıyla yine ben size ölçer. Kesin sonucu yazarım. Şimdi bir mola verelim. Aracımız bu arada çalışacak. Onun bilgisini vereyim. Ortalama hızımız düşebilir. Yolun ilerleyen zamanlarında.
Başım mı büyüdü gelin olan, seni kız iken seven oğlan da güzel olur. Ben seni kız iken seven oğlan da Fadimem olur. Emirdağ'da Bir geçmeyle
Yozgat merkezden selamlar arkadaşlar. Saatimiz 03.37. Son 100-120 kilometreyi biraz basarak geldim. Yavaş gitmekten canım sıkıldı. Şöyle yakıt bilgimi vereyim. 6.2 litre ile ilerliyorum. 160 kilometre menzil gösteriyor. Hızlı gittiğim için bu daha da yükselir. Ama biz Sorgun'da yakıt alacağız. 653 kilometre yol geldim. Ortalama hızımız 98 arkadaşlar. Yolculuğumuz bu şekilde devam ediyor. Sorgun'da yakıt alırken görüşürüz inşallah. Şöyle yakıt bilgisini paylaşayım arkadaşlar. 48 litre aldık. 35 lira 42 kuruştan 1700 lira para ödedim. 1700 liraya ortalamamız 6.1 görünüyor. 750 menzil gösteriyor. 692 kilometre yol gelmişiz. 98 kilometre saat ortalama hızımız var. Molalarımızla birlikte 7 saat 6 dakikadır yoldaymışız. Şimdi şu biri tekrardan sıfırlayalım Sivas'a kadar. Sivas'ta tekrardan fullediğimizde bakalım ne kadar alacak. Görüşürüz. Herkese selamlar. Sivas'a 80 kilometremiz var. Ufak bir yakıt bilgisi paylaşayım dedim. Sorgun Sivas arası biraz ağır bir yoldur arkadaşlar. Yol çalışması da bayağı fazla var. Bundan dolayı yakıtımız bir tık fazla çıkıyor. 5.9 litre şu anda ortalamamız. 840 menzilimiz var. 109 kilometre yol gelmişiz. 99 kilometre bölü saat ortalama hızımız var. Buradaki sınırımız 120. 120'nin üzerine çıkamıyoruz. Şu anda 99 kilometre saatle ilerliyoruz. Dediğim gibi yolda bir yol çalışması falan da bayağı fazla olduğu için bu düşebilir. Şu an 120'yi geçtik. Hemen biz şöyle şey yapalım. Yolumuz bu şekilde devam ediyor. Yakıt alırken görüşürüz. Sivas merkezden selamlar arkadaşlar. Geldik. Şimdi benzinliğe doğru ilerliyorum. Benzinliğe girmeden bir yakıt bilgisi paylaşayım dedim. 5.8 litre ortalama tüketimimiz var. 880 menzil gösteriyor. 190 kilometre yol gelmişiz. Ortalama hızımız 99 kilometre bölü saat. Ve bu yolu yaklaşık 1 saat 56 dakikada almışız. Şimdi bir 2-3 kilometre kadar benzinlik. Benzinliğe gittiğimiz zaman bir bakalım ne kadar yakıt alacak. Ondan sonra hesaplamamızı yaparız. Görüşmek üzere. Yakıtımızı aldık arkadaşlar. 400 liralık bir yakıt aldı. 450'ye tamamladık biz onu. 12 litre. Şöyle hemen bir yaptığımız kilometreyi göstereyim.
5.8 litre, ortalama 6 litre, hemen hemen doğru bir hesaplama. Hala 880 menzil gösteriyor. 194 kilometre yol gelmişiz. Bu şekildeydi. Toplu olarak söyleyeyim, 6.6 litre bir tüketimimiz var. 2079 kilometre yol yapmışız. 82 kilometre bölü saat ortalama hızımız var. 25 saatte bunun içerisinde İstanbul trafiği, Bursa trafiği sıkışık ve aracın belli bir süre rölantide bayağı bir çalışması, yani yaklaşık olarak bir iki saatte rölantide çalıştı. Bu şekildeydi yolculuğumuz. Golf'ün yakıt tüketimi bu şekildeydi arkadaşlar. Bu arada bagajım falan da her şeyim doluydu. Arabada iki kişiydik. Golf'ün yakıt tüketimi hakkında sizin düşünceleriniz nelerdir? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.